Geç.
Abi kusura bakma, tutamadım kendimi.
Yok yok iyi yapsın. Aslında benim yapmam gereken şeyi sen yapsın. Üstümüze geliyorlar da kardeşim. Üstümüze geliyorlar.
Hem de ne gelirler abi. Almışlar müfti arkalarını. Başka ne olacak? Ya bu arada yanlış anlama, ben çıkarken bir şey diyordun. Ne diyordun abi?
Artık masada olmayacağımızı söyledim. Ama aslına bakarsan masada kalmamız gerekiyor.
Ya şimdi bu Müfit ben hakikat anlamıyorum. Yani öyle istiyor ki biz fabrikalarımızı kapatalım. Dımdızlak ortada kalalım. Yani ben anlamadım ki sen şimdi bu adam için bana değilsin ki bu adam ikili oynuyor. Yok abi, adam bayağı herif dümdüz bize düşmanlık edir abi.
Masayı Müfit yönlendiriyor. Masaya Cezayir'in silah satmama şartını koyuyor. Sandıkçıoğlu da niye, neden diye sormadan kabul ediyor.
Hakikaten öyle. Hepsi öyle hazır kıta ellerini kaldırıp indirirler. Başka bir şey yok.
Tamam. Bizim de hazır olmamız lazım. Hazırlıklı olmamız lazım. Her şeye hazırlıklı olmamız lazım. Müfit bir şekilde bizi masaya döndürmek zorunda. Yoksa yanlış yapar. Çok dikkat çeker.
Tabii. Yanlış yaparsa da kişisel husumete dönüşür iş. Devlet menfaati olmaktan çıkar.
Yapamayacak. Ne yapıp edip bizi bir şekilde masaya döndürecek. Biz de uzun vadeli planlarımız için masada kalacağız. Ama ezilmeden kalacağız.
Abi yanlış anlamazsan ben Allah hakkı için çok sıkıldım ya. Bak bizim ne masaya ne musaya ihtiyacımız var. Abi biz biz gidelim kendimizi iş tutalım ya. Vallahi de en doğrusu budur, billahi de en doğrusu budur abi. Bizim ne masaya ne de o masada oturanlara ihtiyacımız var idi abi.
Dediğin doğru. Doğru ama bizim meydanı Erman'a, dolayısıyla Amerika'ya bırakmamamız için o masada olmak zorunluluğumuz var. Bizim dediğimiz olana kadar o masada olmamız lazım.
Okey abi. Sen ne diyorsan.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.